Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıflar için hazırladığım genel değerlendirme sorularımızın çözümlerine devam ediyoruz. otuz beşinci sorumuzdan başlayalım. En küçüğü yüz kırk olan ardışık beş doğal sayının toplamı kaçtır? Bakın beş tane doğal sayı var. Ve bunlar ardışık sayılarmış. Yani peş peşe gelen sayılardan bahsediyoruz. Ard arda gelen sayılar. Toplamını sormuş bize. En küçüğü yüz kırk. Ard arda gelen sayılar, ardışık sayılar. Bakın yüz kırktan sonra kaç gelir? yüz kırk bir. Sonra yüz kırk iki. Daha sonra yüz kırk üç. En son yüz kırk dört. Bunların toplamını istemiş. Toplarsak yedi yüz on bulacaktık burayı. Gelelim otuz altıncı sorumuza. Aralarında bir fark bulunan iki doğal sayının, bakın aralarında bir fark varsa yine ardışık sayı demektir. Aralarındaki fark belli ise bunlar ardışık sayılar demektir. Nasıl buluyorduk? İkisini bilmiyoruz bu kez. Bir önceki sorumuzda bir tanesini vermişti bize. Burada ikisini de bilmiyoruz. Toplamlarını yüz elli yedi vermiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? yüz elli yediyi bu iki sayıya bölüyorduk ardışık sayılarda ve ortadaki sayıyı buluyorduk. on beşin içinde iki yedi kere var. yedi kere iki on dört. on yedinin içinde iki sekiz kere var. sekiz kere iki on altı. Evet, bakın kalanlı bir bölme. Normalde demiştim ki size tam ortadaki sayıyı buluyorduk bunu bölme işlemini yaptığımızda. Ama eğer bö-, buradaki bölmem kalanlı bir bölme ise bu sayıyı bir sola kaydırıyoruz demiştim. yetmiş sekiz buraya geliyor. Aralarında bir fark olduğu için bir sonraki sayım bundan bir büyük olan sayım yetmiş dokuz olacaktı. Yani buradaki büyük sayım yetmiş dokuz diyebiliriz. otuz yedinci sorumuza bakalım. Aralarında birer fark bulunan yine ardışık sayılardan bahsediyoruz. üç doğal sayının toplamı yüz kırk yedidir diyor. Bu sayılardan ortancası kaçtır? Ne yapıyoruz arkadaşlar? yüz kırk yediyi bu üç sayıya eşit olarak paylaştıracağım öncelikle. on dördün içinde üç, dört kere var. dört kere üç on iki. dörtten iki çıktı, iki kaldı. yediyi aşağıya aldım. yirmi yedinin içinde üç, dokuz kere var. dokuz kere üç, yirmi yedi. Evet, bakın kal, bölenim, buradaki bölmem kalansız bir bölme. O yüzden ne yapıyorduk? Tam ortadaki sayıyı biz bulduk şu anda. kırk dokuzu buraya yazıyorum. Zaten bana ortanca soruyu, sayıyı sormuştu. Cevabım kırk dokuz olacaktı. Evet, otuz sekizinci sorumuza bakalım. Aralarında iki fark bulunan iki doğal sayının toplamı yüz yirmidir diyor. Bu kez aralarında iki fark var. Ama aradaki fark belli olduğu için ardışık sayılardır bunlar. Aralarında birinin on, birinin beş falan demiyor. Aralarındaki fark belli olduğu için, aynı olduğu için bunlar ardışık sayılara girebiliyor. O yüzden yüz yirmiyi ikiye bölüyoruz. Yine ortadaki sayıyı buluyoruz bölerek. on ikinin içinde iki altı kere var. altı kere iki on iki.
Sıfırın içinde iki yok. Neyi bulduk? Arkadaşlar bakın bölmem kalansız bir bölme. Tam ortayı bulduk şu an. Burada sayı olmasa bile bunu buraya yazıyoruz. altmış. Bundan sonra gelen altmıştan sonra gelen sayım kaç? altmış bir. altmıştan önce gelen sayım kaç? elli dokuz. Bakın bunların arasında iki fark var zaten. Biri elli dokuz, biri altmış bir. Arada iki fark var. Yani cevabı bulmuş olduk. Büyük sayım altmış bir olacaktı. Sorularımızı burada tamamladık. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.